Herkes zannediyor ki Adalet Eski Bakanı Abdülhamit Gül o meşhum karlı gecede lokanta çıkışı MOBESE görüntüleri devlet eliyle sızdırılan Ekrem İmamoğlu'na destek verdiği için görevden alındı. Ekrem İmamoğlu bile öyle sanıyor, Kılıçdaroğlu da öyle diyor. Biraz öyle de tam öyle değil. Mesele daha büyük, daha büyük. İşin aslını belki biraz Kılıçdaroğlu biliyor, anlatacağım. MOBESE bardağı taşıran son damla. Bakan aslında birkaç kere sözlü olarak istifasını vermiş. MOBESE'den önce içinde biriken gaz var. Zaten kovsalar da kurtulsam havasında. İstifa MOBESE skandalına endekslendiği için oradan başlayalım. Adalet Bakanı MOBESE görüntülerinin servis edildiği günün hemen ertesi günü skandaldan önce hazırlanmış rutin bir metni okuduğu malum etkinliğe katıldı. Kişisel Verileri Koruma Kurulu'nun düzenlediği 28 Ocak Veri Koruma Günü dolayısıyla yaptığı 15 dakikalık konuşmasında zaman zaman metin dışına çıkmış gibi algılansa da aslında çıkmıyor. Öndeki nota baka baka o metin üzerinden konuşuyor. Defalarca seyrettim. Durum bu. Adamcağızı kimse ya konuşmanız çok güzel hazırlanmış da tam da devlet eliyle İmamoğlu'nun MOBESE görüntülerinin sızdırması tartışmasına denk geldi. Aman biraz bu konuşmayı tıraşlayalım diye uyarmamış. Kimse uyarmamış. Bizim bahtsız Bedevi'den de bahtsız Adalet Bakanımız da konuşmasını aynen okuyuvermiş. Aslında söylediklerine inanıyor da o gün o lafların nereye gideceği konusunu pek de hesaplamamış. Bir başkaldırısı var da o gün direkt MOBESE skandalına atfen nokta vuruş yapmıyor. Genel vuruyor. Ruh halini kendisinden başkası tam bilemez. Belki inadına da okumuş olabilir ama konuşmanın içeriği Veri Koruma Günü'nün anlam ve önemine gayet uygun. Veri Koruma Günü'nde kalkıp da verilerin devlet eliyle özel hayatı ihlal edilecek şekilde kullanılmasını savunacak değil ya, tersini söyleyecek. Diyor ki Adalet Eski Bakanımız, geçmişte FETÖ bu işleri yaptı. Yasa dışı yollardan deliller üreterek tezgahlar yaptı. Kişisel hakları ihlal etti. Usulsüz dinlemeler yaptı. Mahremiyet haklarını ihlal etti. Kişilerin mahrem görüntülerinin ifşa edilmesi hukuk dışıdır. FETÖ tüm bunları yaptı. Hukuk devletinde haysiyet cellatlığı olmaz diyor. Allah, laflara bak. Tam da gününde. Tam sana diyorum kızım, gelinim sen anla misali. Sanki İmamoğlu'na FETÖ taktiğiyle saldırıldı dermiş gibi. İşin kötü yanı yapılan tam FETÖ taktiği. Burada çocuğun adını tam koyalım. FETÖ geçmişte kimlere ne yaptıysa, devlet olanaklarını kullanarak nasıl rakip gördüklerini yaralamak için ortaya görüntüler saçtıysa AKP'de aynısını yapıyor. Yani herkes biliyor ki FETÖ zihniyeti sürüyor.
Garibim eski Adalet eski bakanımız da sanki bu işler sürüyor diyerek, FETÖ'den beri gene bu işler sürüyor, bizden de beter tepki göstermiş duruma düşüyor. Bu işler sürüyor diyerek bizden beter tepki göstermiş duruma düşüyor. Bu FETÖvari anlayış artık olmamalı diyen Sayın Eski Bakan aynı konuşmasında devlet kurumlarında uyarmasın mı? Sanki yangının üstüne körükle gidiyor. Ama ortadaki yangının farkında olmadan gidiyor. Şöyle diyor. Bütün kurumlar ve en başta da idarenin bu sorumluluğu yerine getirmesi lazım. Vatandaşın güvenerek verdiği bu bilgileri yarın başka yerlerde, medyada, sağda solda ifşa edilecek bir hale gelmediğinden emin olması lazım. Bu konuda güvenin boşuna çıkmaması konusunda bütün kurumların büyük bir hassasiyeti sürdürmesi gerekmektedir. Çünkü kişisel veriler kişinin en temel haklarından biridir diyor. Şimdi bu MOBESE devletin hangi kurumunun kontrolünde? Biliyorsunuz da ben yine söyleyeyim. İçişleri Bakanlığı'nın kontrolünde. İçişleri Bakanı kim? Süleyman Soylu. Ne olacak şimdi? Tüm laflar İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'ya gidiyor. Garibim eski bakanımızın mevzudan haberi yok. Bilmeye bilmeye İçişleri Bakanı'na çakıyor. Hadi onu geçtik. Lafın ucu Cumhurbaşkanı Erdoğan'a da dokunuyor. Öyle ya, İmamoğlu'na kim en çok takık? Cumhurbaşkanı Erdoğan. Biz kar yağdığında balıkçıya gitmedik diyen kim? Erdoğan. Yani illegal olarak kişi mahremiyetini teşhir eden görüntüleri kim siyaseten kullanmış? Koskoca Cumhurbaşkanı kullanmış. Bu görüntülerin yayınlanması etik değil falan diyeceğine üzerinde at koşturmuş, top koşturmuş, kullanmaya çalışmış. O kadar. Garibim Adalet Bakanı da mevzuyu tam bilmediğinden sadece İçişleri Bakanlığı değil Cumhurbaşkanı da doğramış. Nereden bilsin 28 Ocak Veri Koruma Günü dolayısıyla yaptığı rutin konuşmanın tam da gününe denk geleceğini? Tabii bu işin içindeki bakan yeme tezgahı şu. Birileri Cumhurbaşkanı hemen laf yetiştirmiş. Efendim size ve bana çakmış demeye getirmiş. O birilerinin başında da İçişleri Bakanı Soylu geliyor. Malumunuz olduğu üzere Cumhurbaşkanımız tek adam olduğundan çok yoğun. Her işe yetişemiyor. MOBESE sisteminde İçişleri Bakanımıza bağlı. Olayların şöyle geliştiğini tahayyül etmemek mümkün değil. Karlı gecede İmamoğlu'nun balıkçıya gittiği, orada tesadüfen bulunan bir AKP sever vatandaş tarafından fotoğraflanır, sosyal medyaya sızar, balıkçı lokantası yalanlama yapar, eski fotoğraf der. İmamoğlu'ndan o gece ses çıkmaz ama CHP'liler sosyal medyada balıkçı işini yalanlama kampanyası başlatır. İçişleri Bakanımız hemen ilgili makama, ki valilik de olabilir, MOBESE merkezi de olabilir, yani İçişleri de olabilir, talimatı verir.
5 dakikada olay mahallindeki MOBESE görüntüleri çıkarılır. Evet, İmamoğlu oradadır. Evreka. İçişleri Bakanımız büyük bir sevinçle Cumhurbaşkanı'nı bilgilendirir. O da görüntülerin servis edilmesini ister. İşte böyle. Tüm bunlar olurken de sözde müstafi, yani sözde istifa etmiş Adalet Bakanı'nın hiçbir şeyden haberi yoktur. Zaten olayın da adalet duygusuyla alakası yoktur. Sözde müstafi Adalet Eski Bakanımız Abdülhamit Gül tüm bu konuşmayı lafın ucu İçişleri Bakanı'na ve Cumhurbaşkanı'na gidebilir diye de yapmış olabilir mi? Evet, olabilir. Ama direkt bir başkaldırı değil bu. Çünkü konuşması günün mana ve önemine uygun. Sadece MOBESE skandalının patlak verdiği bir önceki günün mana ve önemine uygun değil. Adalet Bakanı Gül <clears throat> birkaç kere Cumhurbaşkanı'na istifasını vermiş. Acaba niye? Çok basit. Öncelikle AKP'nin başı adaletle belada. Tüm dünyada AKP'yi işletmediği adalet fena halde sıkıştırıyor. Kavala davası yüzünden, Demirtaş davası yüzünden Türkiye'nin başı Avrupa Konseyi ile derde girmek üzere. 12 Eylül askeri döneminden daha beter yatırımlar, yaptırımlar yolda gelmekte. 12 Eylül'den daha beter. Adalet Bakanlığı en son Kavala davası ile ilgili olarak 2 hafta önce Avrupa Konseyi'ne savunma gönderdi. Yazanın bile içeriğine inanmadığı bir savunma bu. Aslında Kavala ve Demirtaş davaları bizatihi Erdoğan'ın kusuru ama malumunuz olduğu üzere reis hata yapmaz, hatayı birisine yıkar, onun kellesini alır. Abdülhamit Gül'ün görevden istifa ettirme süreci aslında Gül'ün ben artık bu saçmalıklara dayanamıyorum serzenişlerinin sonucudur. Kısacası Adalet Bakanı da belli ki sigorta atmış. Sürekli Erdoğan'a yanlış yapıyoruz, kötü gidiyoruz diyor. İstifasını verip duruyor. <clears throat> Bakınız size bir ayrıntı. Erdoğan'ın talimatıyla gerçekleşen Sedef Kabaş'ın tutuklanmasında Erdoğan niye geç harekete geçildi diyor. Kızıyor. Çünkü neredeyse 48 saat sonra tutuklama gerçekleşti. Erdoğan istiyor ki o lafların edildiği gece o operasyon olmalı. Sözde müstafi Adalet Bakanı da savcılar geç harekete geçince fırçayı yemiş olacak. Gözaltından sonra gecikmeli olarak gerekli ceza verilecektir açıklaması yapıyor. Fırçayı yiyince yapılmış bir açıklama bu. Oysa sevgili İçişleri Bakanımız talimatları daha talimat gelmeden yerine getiriyor. Daha 5-6 ay önce artık gece yarısı evden veya otelden gözaltını kaldırdık diyenler laflarını yiyip saat 2'de, gece yarısı 2'de Kabaş'ı evinden gözaltına alıyorlar. Sanki sabaha bekleseler kaçacak. Kaçacak olan gece 02'de de evde bulamazsınız. Maksat eziyet. <clears throat> Ve gelelim tekrar MOBESE meselesine. İmamoğlu balıkçıya gitti tartışması çıkınca bu kez İçişleri Bakanı bir kez daha çok hızlı davranıyor olacak ki olayın gecesinde MOBESE görüntüleri anda servis ediliyor. Al sana bir gol daha. Soylu topu Erdoğan'ın istediği gibi oynuyor. Erdoğan İstanbul Belediyesi'ne bağlı İETT'de futbol oynamıştı. Soylu da direkt İBB'ye oynuyor.
Sözde Müstafi, Adalet Eski Bakanı Gül de ertesi gün verileri koruma gününe denk gelen günde olması gereken malum konuşmayı yapıyor. Bu konuşma en önce kimi rahatsız eder tabii? Kuşkusuz yarası olanı eder. Yarası olan gocunur. Sonrasını tahmin etmek zor değil. Erdoğan'la hafta sonu Karadeniz seferine hazırlanan Soylu Erdoğan'a lafı yetiştiriyor. Sonrası çok net. Vay Abdülhamit sen misin? Zaten Avrupa'yla Kavala Demirtaş işlerinde çuvallıyorsunuz. Zaten yeni bir makyaj lazım adaletimize. Epeydir de gazlısın. Demek içindeki gazı dışarı döktün. İstifa et de kurtulalım. Olay böyle gelişiyor. Emin olun derim. Şimdi bakınız. Abdülhamit Gül'ün istifasını, daha doğrusu görevden alınmasını daha önceki tırpanlardan ayrı tutalım. Ayrı tutalım. AKP içinde iki fraksiyona bölünme var. İçişleri Bakanı Soylu fraksiyonu Erdoğan'a daha çok uyuyor. Trabzon'da çocuğa siyaset yaptırmayı, Kılıçdaroğlu'na hain dedirtmeyi organize eden Soylu'nun bizatihi kendisi. Görüntüleri izleyin. Erdoğan çocuğu yanına çağırdığında gerekli bilgiyi Soylu'dan alıyor. Kulaktan kulağa eğilerek konuşuyorlar. İçişleri Bakanı Soylu fraksiyonu aslında iktidarda kalmak uğruna her yol mübah fraksiyonudur. Kavala'yı Demirtaş'ı hapiste tut, Sedef'i hapse at, çocuğu bile siyaset için istismar et fraksiyonudur. AKP içindeki bölünmede ikinci fraksiyonsa bindik bir alamete gidiyoruz kıyamete fraksiyonudur. Bu fraksiyonu eski Cumhurbaşkanı Abdullah Gül başlattı. Bülent Arınç devam ettirir gibi yaptı. Sonrasında Davutoğlu ve Babacan gibi isimlerle sürdü. Bu fraksiyon giderek güç kazanıyor. Sözde Müstafi Bakanımız Abdullah Gül'ün de giderek kuvvetlenen bu fraksiyonun akımına kendisini kaptıranlardan biri olduğunu söyleyebiliriz. Dikkatinizi çekerim. Arada lafı kaynadı. Kılıçdaroğlu Abdülhamit Gül için diğer bakanlardan daha sağduyulu bir profil çiziyordu. Bizim milletvekillerimiz de Gül'le zaman zaman temas içindeydi dedi. Yani ana muhalefetle temas kuran bir isimdi. Kılıçdaroğlu'nun bu laflarını hafife almayın. Muhalefetle temas ha. Erdoğan duymaz mı bu dedikoduları? Duydukça tepesi atmıştır. Keza AKP'den kopan Davutoğlu cephesinden gelen 40 ila 60 arasında milletvekili AKP'den kopabilir açıklamasını da anımsayın. Yeni oldu bunlar. Tüm bunları alt alta sıraladığınızda garip bir şeyler oluyor AKP'de. Yolun sonuna gelindiğinin farkında olanlarda bir kıpraşma var. Bu yüzden Abdülhamit Gül vakası bir milattır. Kayda geçin, not alın. AKP'deki iki fraksiyon arasındaki giderek artan kavganın sonucudur. Bu savaşta AKP'den kopmalar olacaktır. Sözde Müstafi Abdülhamit Gül, Adalet Bakanlığı bıraktığı, yani bıraktırıldığı gün aslında AKP'yi de bıraktı. Zamanla göreceğiz.
Bakınız, Ecevit'in başbakanlığındaki Anayol Sol hükümetinin çöktüğü günü bugünmüş gibi anımsıyorum. Ecevit'in hastalığı bir yandan, ekonomik çöküş diğer yandan yolun sonuna gelinmişti. Ard arda DSP'li bakanlardan telefon almaya başladım. Beni yayına bağlayın, istifa edeceğim diyorlardı. Bağladıkça da canlı yayında istifa ediyorlardı. Böyle bir güne AKP içinde hazır olun.